Sonra köylere.
Zaten.
Ama ne kadar şık bak yani eski gerçekten yani kaç otuz sekiz yıl ilkokul öğretmenliği yaptınız değil mi?
Hocam inşallah.
Evet, evet, evet çocuğum.
Sayın hocam Keşanlı.
Pardon, ço- çocuğum diyorum kusura.
Evet ama çocuğun sayılırım yahu.
<laughs> Evet.
Keşanlı bak Keşan'la ilgili bir hikaye anlatayım size.
Yalova'da ilkokul öğretmeni seçildi bir ara.
Evet.
Keşan'ı çok seviyorum.
Evet.
Ben askerliğimi iki bin üç yılında Gelibolu'da yaptım.
Ha, Gelibolu yakın Keşan'a.
Gelibolu iki bin üçtü galiba doğru.
Evet.
Ondan sonracıma ama askerde biz yedek subay yapıyoruz ya askerliğimiz.
Evet.
Ben tabii böyle huzursuz bir adam olduğum için, sıkıldığım için de hemen muayenehane açtım.
Es, estağfurullah. Aa.
Gelibolu'da muayenehanem vardı.
<laughs> Gelibolu'da, Gelibolu yakın.
Sonra o Gelibolu, Keşan, ondan sonra o mıntıkadaki o, o oralara kadar çıkmıyordum ama hep o bölgede hasta bakıyordum, çalışıyordum.
Tekirdağ, Edirne. <laughs> Ha, evet. En, Enes var. Evet.
Hatta ben köylere sünnete falan gitmişliğim var. Cerrah, genel cerrah bizim Ahmet'le beraber.
Evet. Olabilir.
Şimdi Ahmet Deniz Uçar, askerlik arkadaşım, o da arkadaşım.
Evet.
Keşan Vatan Hastanesi vardı o zaman. İsmi şimdi kalmadı hiç artık. O
Yok, yok hocam,
Ya, evet, yok,
yüzden reklama
yok.
yok.
girmiyor.
Dayımlar orada zaten.
Evet, evet.
Ben <clears throat> ameliyat ilk defa orada burun estetik ameliyatı yapacağım o hastanede.
Evet.
Dediler ki işte bizim setimiz yok. Set götürdük, malzeme götürdük. Sonra ben Keşan Vatan Hastanesi'nde ilk burun estetiğini yaparken yıl iki bin üç ameliyathaneye bir girdim. Ameliyathane bizim o, benim, benim burası kadar yani normal ameliyathane biraz daha büyük olur.
Evet.
Şimdiki ameliyathaneler çok büyük. İçeride sekiz tane hemşire.
Aa,
Uy.
sekiz tane hemşirenin hepsi de Trakyalı.
Oh.
Hepsi, ah dedi.
E, Keşanlıyız ya.
Hepsi beyaz tenli, uzun boylu, açık renk gözlü, kumral.
Evet. Evet, evet. Hakikaten güzeldir. Köydeki kızlarımız falan harikadır yani aslında.
Ben, ben dedim ki Allah'ım dedim ben nereye düştüm?
aynen.
Böyle bir şey olamaz. Bak Keşan'la ilgili ilk hatıram bu.
Evet.
Cennetten içeriye kapıyı
İkinci hatıram da her ne şekilde oldu bilime, bilmiyorum ama beni şeye seçtiler. Ee, nişan ne deniyor onlara ya? Bir şey deniyor. Bak unuttum. Orada bak madalyam var. Ee, ikinci Kolordu'nun e, atış yarışmasına girdim ben askeriyenin.
A- Askeriye bölgesi zaten Keşan.
Aa,
Evet.
Keskin nişancıydım yani.
ha, evet.
Ha, evet.
Soyadım Karas ya, Kanas diyorlardı bana. Kanas.
Güzel, güzel uydurmuş.
Bak ne alaka benim gibi e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan dolayı ilkokul öğretmenimin en çok sıkıntı e, çıkaran öğrenci olarak askerde <laughs> keskin nişancı.
Evet. <laughs> Aa, ama onlar zeki oluyor ama.
Sonra ben Keşan'da, Keşan'da kar yağdı. Bir hafta mahsur kaldım.
Ama çok, evet bak o zamanın karı hiçbir şeye benzemezdi.
Ama Eskişehir karlar yok artık hocam, eski.
Orada bir hafta mahsur kaldım yani.
Kapıdan şeye çıkamazdık yani kapıdan dışarı çıkamazdık o kadar kar.
Düşün, hayatımda ilk defa bir yerde mahsur kaldım.
Keşan'da.
Orası da Keşan.
Evet. <laughs> Keşan.
Vay canına.
O da
Batı, batıda kalmışsın
Ben de
inanılmaz yani.
işte.
Keşanlıyım.
Doğuda kalınan hikaye çok
Evet, evet, evet.
Yok, o değil.
ama batıda kalmak.
Aynen.
Avrupa'da kalmış.
Evet, Avrupa'da.
Avrupa'da
Avrupa'da doğru,
İşte benim
kalmış.
Avrupalıyız.
orada, benim orada Gelibolu, Gelibolu.
E, Edirne.